Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Bütün yengeçler buraya diyorum. Ve bakalım yengeç burcunu ne bekliyor? Yengeç burcunu bir kararsızlık bekliyor ama büyük bir fırsat var. Değerlendirip değerlendirmeme konusunda bir kararsızlık yaşayacak. Yengeç burçlarının yıldızlarının parlayacağı gözüküyor iki bin yirmi bir Ocak ayında ve çok mutlu zamanlar geçirecekler. Mutlu ve mesut zamanlar, eğlenceli zamanlar onları bekliyor ve yıldızlarının parladığı, kariyer yüksekliği, büyük fırsat, belki de büyük paraların gelişi anlamına geliyor ve rakiplerine üstün geliyorlar, başarıyla çıkıyorlar. Yalnız bazı dedikodular kulaklarına gelebilir ve dedikoducu bir bayan yüzünden biraz üzülebilirsiniz burada ve bir ihanet ve aldatma olayı söylenebilir size ama sakın inanmayın. Çok büyük üzüntü var yengeç burcu kadınında. Bir ihanet ve aldatma ile karşılaşabilirsiniz hanımlar. Ve böyle de düşünülebilir dedikoducu bir insan yüzünden ve bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Ama giderken de gerideki kişi böyle bir şey olduğunu söyleyip sevdiğiniz kişi sizi terk etmiş olabilir. Çok üzülmüş olabilirsiniz. Ama bakın kule kartı, karar kartı var. Ee, bu kişi bir karar verecek. Ve e, bolluk bereketle size geri geliyor bazı fırsatlar. Maddi fırsatları elde ediyorsunuz ve bir karar kartınız olacak sizin. Karşı taraf bir karar vermiş. E, gurur var. E, ne siz gururdan taviz veriyorsunuz ne o bir taraf taviz veriyor. Ama bir karar kartı var burada. Karar verecek ve size doğru bir adım atacak bu kişi. Kupası var. Bakın yengeçler, gerçek aşk, gerçek sevgi var hayatınızda. Ve Azize kartı geldi. Düşünceli, bolluk, bereket dolu bir kadından yardım alıyorsunuz. E, bolluk, bereket dolu bir insan hayatınıza giriyor. Evlenme teklifleri yapabilirsiniz bekarsanız. Evlilikler ve düğünler gözüküyor Yengeç burcuna. Ve e, bir bolluk bereket gelecek. Yalnız gözlerinizi fırsatlara açın ve bu fırsatı kaçırmayın. Lider vasıflı güzel bir iş. E, bölümünüzde yükselebilirsiniz. Lider vasıflı e, bir işe konuma gelebilirsiniz. Belki bir şef, belki bir müdür, böyle bir yükseliş gözüküyor ve büyük bir fırsat yengeç kadınına da geliyor. Yengeç erkeği de çok şanslı. İki büyük fırsat kapınızı çalacak. İster yengeç kadını olun, ister yengeç erkeği olun. Üzüntüler yaşamışsınız, hayal kırıklıkları var, sevdiğinizden ayrılmışsınız, ihanet, aldatma görmüş olabilirsiniz. Ama hakkınızı alacaksınız diye de görüyorum buradan. Bakalım, görelim öbür kartlarda ne var.
Evet. Desteleri kaldırıp da bakıyorum. Desteler iç içe geçmesin. Güneş kartı geldi. Yengeç burcu bütün sıkıntılarınızdan feraha çıkıyorsunuz Ocak ayında. Başlarında bu ferahlığı hissedeceksiniz. Kılıç Prensesi var. Hava grubu birinden e, bir destek göreceksiniz. Hayatınıza hava grubu bir bayanı alabilirsiniz. Ve bir bayanla tanışabilirsiniz. Değnek Kraliçesi var burada. E, annelerinizden yardım alabilirsiniz ve güzel bir ilerleme, güzel bir iş teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Ve hayatınıza da ateş grubu bir insan gelebilir. Kupa kraliçesi var. Duygularından emin, sizi seven, güzel bir kadından destek alıyorsunuz. Duygu dolu, duygu yönlü bir bayan var burada. Ve değer kapısı açılmış sizin için. Değer göreceksiniz. Kazanç kapısı var. Paralar geliyor. Bekarsanız da evleniyorsunuz. E, bu arada da e, şöyle söyleyeyim. Yengeç burcu su grubu olduğu için su grubu yengeç kadınısınız siz. E, duygularınızdan eminsiniz ve değer görme, göreceğiniz bir ilişkiye de adım atabilirsiniz bu arada. Ve ateş grubu bir erkek hayatınıza girebilir diyorum. Ve bir hem cinsinizle ortak bir işte yapabilirsiniz. Bayan hem cinsinizle ateş grubu bir kadınla ortak bir işletme açabilirsiniz bu arada. Ve burada da şimdi e, kupaların dörtlüsü geldi. Bir lüks, e, lüks şeylere uzanma arzusu var. Belki de bir araba değişikliği yapabilirsiniz. E, belki de lüks bir eve taşınabilirsiniz. Para ası var çünkü. Çok büyük bir para girişi gözüküyor ve ay kartı geldi. Gizli duygular, gizli olaylar ortaya çıkıyor ve refah ve bolluk size geliyor. Para dolu bir refah, para dolu bir bolluk sizi bekliyor. Bakın gene bolluk kartı geldi. Gerçekten yengeç burçları siz iki bin yirmi birde en çok bolluk yaşayacak burçsunuz. Ee, girdik bolluk, çıktık bolluk. Çok şanslı olacaksınız. Düşmanlarınızı bozguna uğratıyorsunuz. Kazançlı siz çıkıyorsunuz. Sanatsal yapınız ortaya çıkabilir. Koz kartı geldi. Kozlar elinize girecek. Evren kartı. Biz dünyayız dediğin dünya bolluğu sana geliyor. Para prensi geldi burada. E, para prensi de e, toprak grubu bir erkek var. Onunla ortak bir şeyler yapabilirsiniz. Kupası var. Büyük aşk, gerçek sevgi, gerçek aşkı buluyorsunuz. Vehimleriniz var. Bu vehimlerinizden kurtulmanız lazım diye görüyorum. Kule kartı, bir karar vermeniz gerekecek ve joker kartı var. Ne isterseniz başaracaksınız. Neşe dolu günlere giriyorsunuz.
Kraliçe, para kraliçesi geldi. Toprak grubu bir kadından yardım göreceksiniz. Destek ve tatmin olduğunuz bir ilişki sizi bekliyor. Tembellik kartı geldi. Bir iki gün tembellik yapabilirsiniz ve bu tembellikler sizi bağlamasın. Çok yorgun düşüp bir kısa bir tatil yapabilirsiniz. Bir yılbaşı tatili ve bir yere gitme, bir kısa yolculuk gibi şeyler görünüyor Yengeç burcuna. Kolektif olduğu için belki hepiniz gitmeyeceksiniz ama yengeç kadını ve erkeği olarak bir yerlere gitme isteği, ailenizle birlikte bir yılbaşı kutlaması yapabilirsiniz. Bakalım o şizenler ne diyor? Bütünlük kartı geldi. Evlilik teklifleri tamamlanma var burada. Çift kişilikli bir insanla uğraşabilirsiniz. Ee, ve çiçeklenme var burada. Ee, bir an neşeliyken bir an kızgın olabilirsiniz. Bugünlük bir enerji. Ee, böyle çift enerjilerde olabilirsiniz. Politika kartı geldi. Politik düşünceleri olan bir insandan destek alabilirsiniz. Stres odaklı sorunlarınız olabilir. Çok dikkatli olun. Kutlamalarınız var. Bir kariyer yüksekliğini, bir doğum olayı ve güzel bir durumu kutlayabilirsiniz. Kutlamanız var ee, ve e, masumiyet kartı geldi. Bir konuda masumiyetiniz ortaya çıkabilir. Uğradığınız haksızlıktan kurtulabilirsiniz. Bilinciniz güçlenecek. Güçlü bilinç, e, gerçekten zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi güçlendiriyorsunuz. Evet, size de aşıklar kartı geldi. Gerçek aşk ve ruh ikizini bulma var. Hem gerçek aşk çıktı sizde hem ruh ikizi çıktı. Yani bu demek oluyor ki büyük bir aşkla, sevgiyle evlenebilirsiniz. Ve ailenizi büyük bir aşkla tekrar eşinizle durumunuzu düzeltebilirsiniz. Karşılaştırma kartı var. Bir karşılaştırma yapacaksınız ama sevdiğiniz her şey için savaşacaksınız ve güzel katılımlarla, güzel birikimlerle hiçlik duygusundan da kurtuluyorsunuz. Çünkü alıcılık kartı geldi. Ahenkli bir ilişki var ve bu ilişkiyi almanız gerekiyor diye görüyorum ben burada. Şakacılık kartı var. Neşeli bir günler geliyor. Biraz tembellik yapmak isteyeceksiniz ve sıradan basit olayları bir sıradanlıkla her şeyi sessizce geçirebilirsiniz. Sıradan ve basit bir yaşantı ama güzel duygularınızın olacağı da gözüküyor. Ve kendiniz olarak e, nasılsanız öyle kalarak, hani gösterişe kaçmayarak, e, abartılı davranmayarak, sıradan, basit, sade bir insan olarak, kendiniz olarak insanları büyüleyebilirsiniz Yengeç Burcu. E, bakalım enerji kartları sizde ne diyecek?
Çok merak ettim. Gerçekten öyle bolluk bereket var ki sizde. Bilemiyorum artık. Muhteşem bir bolluk bereket var. Ama bir yakınınızın hastalığıyla uğraşabilirsiniz. Ee, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani e, böyle bir e, kalp problemleri olabilir. Böyle bir e, rahatsızlıkları olabilir geçici. Ama onu da halledeceğiniz gözüküyor zaten. Ve onda da iyileşme, başarı görünecek. Elinizi neye atsam yarıyor diyorsunuz ya, öyle bir duruma geleceksiniz. Neye elinizi atsanız e, başarıyla çıkacaksınız. Dünya kartı geldi. Dünya refahını ve nimetlerini sana vermek istiyor. Alacaksın ve yolculuk kartı var. Bir yolculuk, romantik bir yolculuk yapabilirsin. İşle ilgili bir yolculuk yapabilirsin. Dediğim gibi güzel bir yolculuk var burada. Ee, ve e, kutsal alan var. İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur. Ve burada da sandığından daha güçlüsün, bu gücün mutlu bir son getirecek diyor sana. Ve yapman gereken su şövalyesi geldi. Duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış. Böyle bir insansın. Bu senin kartın. Su grubusunuz çünkü yengeçler. Aşık olma ya da evlenme teklifi var. Bir aşk hayatınıza giriyor ve evlenme teklifleri yapacaksınız. Duygularınızı dengeleme ihtiyacınız var. Dengeleyeceksiniz. Sosyal bir etkinlik davetiyle bir yolculuk gözüküyor diye görüyorum burada. Sevgililer kartı geldi. Bakın, yakın ilişkiler, kararlarını dikkatle tart, iyi sağlığınız olacak. Ee, bir yakınınızla uğraşabilirsiniz sağlığıyla. Sizin sağlığınız mükemmel gözüküyor. Ee, su uşağı geldi. Sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı bir hemcinsiniz. Sizin grubunuzdan olabilir. E, hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler. <coughs> Bu da yengeç kadının hayatına girecek su burcu erkeği gösteriyor. Sizin de hayatınıza su grubu bir erkek girecek. Bakalım aşk kartınız ne söylüyor? Her ihtimale karşı bir tane daha seçelim. Ee, bakalım ne göreceğiz. Çünkü su grubu birisi bayanların hayatına giriyor. Aşk çekim yasaları var. Ee, benzer enerjiler birbirini çeker. Ee, size ait olmayan aşk enerjisi er geç bir gün biter diyor. Ee, İlk andan itibaren enerji çekim etkisi e, titreşimden aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırır. Gerçek çekim yaşasın, yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz diyor. Siz bu aşktan kaçamayacaksınız. E, çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk çektirir size ve lütfen bu zorluğu yaratmayın.
Duy- güzel duygulara odaklanın. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez diyoruz. İkinci bir kart çekmiştim. Kimseyi dinlemeyin. E, çünkü e, aşkla ilgili bir takım problemleriniz var. Kartlar bunu gösteriyor zaten. E, haksızlığa uğradığınız bir durumu atamıyorsunuz içinizden aşktan dolayı belki de. E, ve kimseyi dinlemeyin. İç sesine güven diyor. İç sesin senin için doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Sevginin geldiği o güzel anlarda her türlü zorluğu birlikte aşabilirsiniz. Ve birbirinize tekrar bir şans vermek istiyorsanız da verin diyorum ve mutlulukla adımınızı atın. Ve size de mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bereket olsun diyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, kucak dolusu mutlulukları ve <coughs> aşk dolu günleri size gönderiyorum. Mutluluklar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum yengeçler. Hoşça kalın, bolluk bereket içinde kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.